Hepinize ve herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine şöyle kendimize güzel, üst düzey, ırzına geçeceğimiz bir rakip bulup süper bir maç yapalım. O zaman maç diyorum, etkinlik modu diyorum. Hiç uzatmadan e, direkt bir, bir rakibin ırzına geçmek istiyorum. Aksiyon maçı diyorum. E, ne veriyormuş? Özel antrenör, özel antrenörü çarpı iki veriyormuş. E, hemen şöyle takıma bakıyorum. Görüyorsunuz e, takım ruhumuz doksan dokuz. Bütün oyuncularım da hepsi yüksek derecede. Hepsi yukarı bakıyor. Şimdi ileri diyelim. Süper yıldız diyelim. Gel. Gel gel ırzına geçeceğiz gel. Oh shit motherfucker. Azerbaycan geldi. Şimdi e, dediğim bütün cümleleri unutun arkadaşlar. Azerbaycan tabii ki kardeş bir takımdır ama ben Azerbaycan geldiğini bilmiyordum. Yani e, o yüzden hiçbir şey demiyorum. Normal kardeş bir maç olsun. Dostça bir maç olsun diyelim. E, şimdi ileri diyelim o zaman. Şimdi dediğim bütün kelimeleri unutun. Hiçbiri şu anda geçerli değildir. Çünkü tabii ki biliyorsunuz e, kimin geleceğini ben bilmiyorum. Hangi takım gelecek. E, o yüzden o dediğim kötü cümlelerin hepsini unutun arkadaşlar. Hiçbiri geçerli değildir. Azerbaycan'ı ben çok severim. Azerbaycanlı dostlarım, kardeşlerimi de çok severim. Kardeş ülke diye boşuna demiyorum ben. E, o zaman normal, sakin bir maç olsun. Hani dostluk, kardeşlik maç olsun diyelim. Hemen bakalım takıma. E, ofansif dört iki üç bir oynuyorlar. Takım gücü bin yüz altmış ikiymiş. Herhangi bir siyah top yok. E, ama olsun, fark etmiyor. Tabii ki de süper yıldız, yıldız. O zaman bir kez daha kardeşlik, dostluk maçımız Türkiye Azerbaycan maçı başlasın.
Welcome in the most perfect evening for a game of football. Conditions are
Ve arkadaşlar maça e, kardeş ülke ev sahibi olarak e, Azerbaycan başlıyor.
and the focus fairly low for this match. Why wouldn't they?
Şimdi Guzeynov e, e, de, tekrardan söylüyorum arkadaşlar.
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
Şimdi bir anda tabii ki şok oldum Azerbaycan gelince.
Everybody has been subjected to it. It has been the pick of the town, and uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
Dedim bütün kelimelerin, kötü kelimelerin hepsini unutun. Hiçbiri Azerbaycan'a karşı söyleme, söylemem yani öyle bir şey. E, ben diğer e, rakipler geldiği zaman, diğer ülkeler geldiği zaman bu kelimeleri kullanıyorum.
Coaches have carried thousands of away supporters here too. Hector Bellerin.
Ama Azerbaycan'a asla böyle bir şey söylemem. Yani buradan e, yanlış anlaşılmasın. Biliyorsunuz ki ben e, rakibi görmeden önce bunları söylüyorum. Hani belki Türkiye'de çıkabilirdi karşıma. Başka bir ülkede çıkabilirdi. Evet, genelde hep böyle başka bir ülke çıktığı için ben o kelimeleri kullandım. O kelimeleri kullanıyorum ben genelde.
Kelimeyi kullanıyorum daha doğrusu, pardon.
By crossing the ball so quickly, I think this defence just uncertain to deal with deserved a better outcome than what we saw.
Ama bunların hiçbiri tabii ki de azerbaycan'a karşı geçerli değildir. Şimdi e, başka bir rakip olsaydı, karşımda başka bir ülke olsaydı tabii ki de sonuna kadar cümlenin arkasındaydım.
But um, point hoists it forward.
Ama e, iş azerbaycan olunca, kardeş ülke, e, dost ülke olduğu zaman iş değişiyor tabii ki. O zaman şimdi maça geçelim.
And it's Messi.
Messi. Messi aldı. Messi. Messi vurdu. Top dışarı gidiyor. Sakince e, tabii ki heyecan, aksiyon, gerilimi üst düzey bir maç olacak. Bundan eminim çünkü süper yıldız bir e, azerbaycan var karşımda. Ama tabii ki yine dostluk, kardeşlik ön planda şu anda bizim için. Yani başka bir ülke gelseydi hakikaten dediğimin e, sonuna kadar arkasındayım, yapardım da. Messi, Messi vurdu. Kaleci son anda çıkarıyor.
And he's there to make a great save.
O zaman biraz maça odaklanalım. Dediğim gibi arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum.
Yes, really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
Maç öncesi dediğim bütün kelimelerin hepsini, yani o kötü kelimeyi unutun. Bu azerbaycan için geçerli değildir.
Up to meet it!
Ee, diğer ülkeler için geçerlidir. Yani türkiye, azerbaycan, Kıbrıs bu e, üç ülke için geçerli değildir o dediğim cümle.
Decent enough try. Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close.
Ama diğerlerinin hepsi için geçerlidir. Ee, şimdi Kroos verdi Sterling.
That had to be more accurate.
Şimdi Mbappe alabilecek mi?
Hey.
Döndü Mbappe. Geçti. Mbappe vuruyor. Son anda kaleci. Sterling. Hadi oğlum gel baskıya. Gel baskıya.
Looking back on that, it was some save and potentially a big moment for the keeper and his team.
Geride Mustafa Zade. Evet e, görüyorsunuz zaten hep Türk isimleri. Şimdi Delight. Delight. Delight vuruyor.
Has a go!
Kaleci son anda Baleyev. Gerçekten süper yıldız bir kaleci olmanın yüzde yüz hakkını veriyor.
He's pulled off a fine save. Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Şimdi e, yani o cümleyi dedikten sonra da bunu yapmazsın be abi. Süper yıldız olmanın hakkını veriyor dediğim an topu dışarı attın.
Saul.
Saul. Tabii ama e, her kaleci hata yapar arkadaşlar, öyle demeyin.
Here's Messi.
Messi. Messi.
And the ball's come out.
Vurabilecek mi? Vurdurmadılar. Hector. Şimdi geri döndü. Patrick Vieira.
Vieira. He'll hit it.
Top dışarı gidiyor.
Disappointing finish in the end.
Yapma. Ya da yap.
Well, Peter, I would say it was worth a try.
Kafana göre. Şimdi Baleyev. Delight. İndiremedi. Kroos. Saul alabilecek mi? Ram Rahimov. Saul. Ben tuşa basmamışım. Messi. Vardı şimdi Mbappe.
Mbappe.
Mbappe döndü.
Now it's Sterling.
Sterling çekti. Geçti rakibi.
Sterling
Sterling.
keeps everyone guessing.
Şöyle ortaya tekrar dönebilecek mi? Ah, Nazarov'da kalıyor.
Sterling, well, he was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually he was squeezed that bit harder and the task became too much.
Şimdi uzun oynuyor Nazarov. Çağlar. Saul. Verdi Messi'ye. Messi.
I think he's got to be a little quicker in his distribution now and get on.
Messi. Messi gidiyor. Açtı ortayı. Mbappe vurabilecek mi? Vurdurmadılar. Vieira. Ama kaleci Baleyev'de kalıyor.
Maybe the better close Win the wing play, so have to condemn the defenders to attempt to stop the cross.
Şimdi uzunca bir top yine bu sefer dışarı gitmiyor. Abdullayev. Kardeşim Paseyev.
Erling to win it back.
Jordi Alba aldı. Jordi Alba gidiyor. Jordi.
The Alba to do it on the gap.
Önü bomboş.
Tries a shot!
Jordi Alba vurdu. Kaleci Baleyev.
Oh, and they really
Hakikaten yani o hata dışında e, gerçekten süper olmanın hakkını veriyor arkadaşlar.
Certainly made himself a big nuisance in applying the pressure to force the error.
Vallahi kaleci helal olsun. Şimdi Rahimov. Hector da geliyor baskıya.
Loses his balance and loses the ball.
Hector alabilecek mi? Aldı. Hector. Vardy. Sterling.
It's
Raheem Sterling sektirdi, vurdu. Çok e, güzel bir goldü yani. Diyecek hiçbir şey yok.
Göğsümüzde ay ve yıldız, sen olduk biz geliyoruz. Göğü titretir bu şarkımız, yetmiş milyon söylüyoruz. Oh, Türkiye, Türkiye, haydi zafere.
Yani gerçekten e, kalecinin biraz uzanamayacağı bir köşeye atmış.
First forty-five minutes are up.
E, biraz uzaktan bir gol.
Here we are, close to half-time.
Ama gerçekten e, takdire şayan bir gol. Güzeldi yani.
Picture in the first half.
İlk yarıda topa sahip olma yüzde elli üçe kırk yedi e, azerbaycan üstünlüğü var arkadaşlar. E, dokuz şutumuz var, altı kale bulmuş. Onların bir tane var. Herhangi bir kaleyi bulan şut, şutları yok.
Certainly deserved to be ten, and probably should be from more considering the amount of chances they created.
Sabit paslarda doksan seksen iki bizim üstünlüğümüz var. Top kesmede de biz üstünüz. Top çalmada da biz üstünüz.
Everything points to more of the same second half and a good solid win.
E, o zaman hemen ikinci yere başlayalım. Şu anda arkadaşlar skorun, e, istatistiklerin emin olun benim gözümde hiçbir değeri yok bu maçta.
Turkey head into the dressing room pleased with the goal. They had that all-important lead. What is to come during the break?
Ben e, kardeş ülkemle maç yapıyorum. O yüzden emin olun öylesine yapıyorum yani.
The game has already resumed here.
Şu anda herhangi bir hırs, azim, hiçbir şey beslemiyorum.
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it.
Ee, öylesine dediğim gibi maç yapıyorum. Yani sadece e, doksan dakikanın bitmesini bekliyorum şu anda.
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
Saul. Vardı şimdi Vieira'ya. E, kullandığım terimlerden de sakın yanlış anlamayın. Bunlar artık alışkanlık olmuş. E, o yüzden sürekli kullandığım kelimeler olduğu için her maç e, kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi Delat girebilecek mi araya?
Out to the flank.
Paseyev aradan oynadılar. Çağlar çok iyisin.
Timely intervention.
Çağlar şimdi verdi Kroos.
Toni Kroos.
Sterling. O da oynadı Mbappe.
Mbappe.
Geriye döndük Vieira.
Vieira.
Şimdi Hector. Messi.
And here's Messi.
Vardı şimdi Mbappe döndü. Mbappe döndü ama yanlış döndü. <clears throat> Şimdi Çağlar. Aradan Jordi Alba. Çok iyisin. Vieira. O da oynadı. Çağlar. Vardı şimdi Mbappe ama offside.
And it's played forward. Mbappe finds himself offside.
Ee, bir de e, arkadaşlar e, dediğim gibi yani e, diğer bir ülke olsaydı, başka ülkeler olsaydı emin olun şu anda ırzına geçmek için e, her şeyi yapardım. Ölümüne baskılı oynardım. Ama e, dediğim gibi tabii ki bu üç ülke geldiği zaman azerbaycan, Kıbrıs ve Türkiye.
Mbappe desperately wants to get on the end of this.
Yani ben şu an Türkiye formasıyla oynuyorum ama e, Türkiye as ana ana A milli takımın gel, gelmeyecek diye bir şey de yok.
Oh, that is asking for trouble. He's caught him there. It's a free kick.
Gelebiliyor ki e, gelmedi bu zamana kadar ama gelebilir yani. O yüzden bu üç ülkeyi her zaman e, ayrı tutuyorum. E, buradan da söylemeyi unuttum. E, azerbaycanlı dostlarıma, kardeşlerim hepsine selam olsun. E, videoda söyleyeyim dedim.
Forward it goes.
Şimdi Nazarov, Nazarov alabilecek miyiz? Jordi yap baskıyı. Jordi çok iyi. Kroos. Uzaklaştırıyoruz şimdi. Mbappe gelmedi ama Gareyev. Gareyev döndü. Embeli. Embeli vurdu.
Goes for goal!
Top dışarı gidiyor.
It goes to show he is human after all.
İsimler e, hem benim hem de azerbaycan oyuncunun isimleri karışıyor bazen arkadaşlar.
All he'll be thinking is, please, ref, disqualify.
Yani oyuncular yan yana geldiği zaman e, net seçemiyorum isimleri. Şimdi Mbappe indirdi. Sterling. Sterling çıkarmadı. Kroos.
Toni Kroos.
Şimdi Kroos gidemiyor ama. Mustafa Zade, İsrafilov. Tekrar Mustafa Zade.
Your impression so far, Jim?
Uzun oynadı.
Well, it's a natural instinct to defend when ahead, but it's too early for them to settle into that practice just now.
Jordi Alba. Şimdi Kroos alabilecek mi? İsraf Gareyev. Tekrar uzun oynadılar. Jordi Alba indirdi ama alamadı. Almeida. Kardeşim İsrafilov. Çağlar girdi araya ama topu aktaramadık.
Turkey got their goal at the end of the first half, and it's one nil.
Saul. Şimdi o girdi araya. Mbappe. Aradan oynayamadık ama Mustafa Zade. Ee, görüyorsunuz arkadaşlar çok e, şey bir maç e, yapıyorum yani. Yani oluyor. Böyle soğuk, e, fazla hata olmayan.
one nil as we head towards the end.
E, çünkü iki takım da e, iki ülkede kardeş.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Biliyorsunuz o yüzden e, sakin oynuyoruz.
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
E, öyle fazla bir heyecanlı, e, aksiyon üst düzey bir maç olmasını istemiyorum.
That's been won straight back.
Sakince maçımızı yapıyoruz. Sterling hakem avantajı bıraktı.
It's clear cut. It's a free kick.
Faul verdi mi? Evet verdi. E, ama ben öyle başlamayı sevmiyorum. Şimdi topun başında kim var?
It is a fair distance from goal.
Messi. Bakalım en iyi kim vuruyormuş?
Not sure if he'll have a go.
doksan yedi Messi tabii ki. Messi. Şöyle mi? Yok şöyle. Messi. Şimdi kaleye doğru bir free kick. Ama kalecinin üstüne gidiyor. Ee, bir sıfır üstünlüğümüz devam ediyor. Ee, yani şunu da açıklayayım gerçekten. Ee, Sterling'in o şekilde to- topu düzeltip vuracağı asla aklıma gelmezdi.
Good challenge. He just stood firm.
E, ben beraberliğe, beraberliği oynadım.
One
Kardeşlik kazansın, dostluk kazansın diye ama Sterling de böyle bir oyuncu işte duruyor duruyor en yapmamız gereken maçta yapıyor.
flew by and in the end, it came down just beyond goal. What do you take away from it all, Jim?
Ve doksan dakikanın sonuna geldik arkadaşlar.
Well, that was a hard-fought win with a defensive masterclass.
Topa sahip olma e, azerbaycan üstünlüğü varmış elli altı kırk dört.
They backed up their goal with a, a resilience that was first class.
Bizim on bir şutumuz var, sekizi kale bulmuş. Onların iki şutu var, kale bulan yok.
Just time for me to say thanks to Jim for his wisdom and to wish you all a very good evening.
İsabetli paslarda seksen iki yetmiş dokuz çok da bir üstünlük yok yani. Ee, yani hemen hemen yakın seksen iki yetmiş dokuz. E, top kesmede de çok e, iki tane fark var. Yani iki fark var, ona sekiz. Top çalmada dörde bir üstünlüğümüz var. İleri diyelim. Bakalım bizde kesin Sterling'tir. E, ilk önce e, Azerbaycan'da altı nokta beşte kaleci Baleyev seçilmiş. Bizde de görüyorsunuz gol attığı için yedi nokta beşte Sterling seçildi. O zaman e, hemen şöyle ileri diyelim. Ana sayfaya gelelim. Yani e, gerçekten burada açık açık söylüyorum. Beraberliği oynadığım bir maçta e, asla gol olmasını beklemedim. Bir pozisyonda gol oldu. E, sözleşmesi uzatılmış. Anlaş diyelim. Evet, teknik direktörle sözleşmemizi imzaladık tekrar. E, özel antrenör çarpı iki verdi arkadaşlar. Bir tane yine sözleşme yenileme bileti verdi. Başka da bir şey vermiyor gene. Yani e, biraz gerçekten moralim bozuldu. Yani e, ben her zaman bu maçlarda beraberliği oynardım ama yani dediğim gibi Sterling de öyle bir oyuncu ki gerçekten inanmıyorum. Duruyor duruyor. En yapmaması gereken maçta yapıyor. E, arkadaşlar e, dediğim gibi e, her zaman söylüyorum. İlk başta şunu söyleyeyim, tekrar hatırlatmak istiyorum. Maç öncesi videonun başında dediğim o kötü kelimeleri hiçbiri e, azerbaycan için geçerli değildir. Her zaman dediğim gibi canım kanım kardeşimdir, dostumdur. Dostlarımdır Azerbaycanlar. Azerbaycan'ı da çok severim. Kıbrıs'ı da çok severim. İkisi de her zaman dediğim gibi kardeş ülkedir. E, o yüzden lütfen hiçbirini e, kaideye almayın. Hepsi yani başka bir ülke geleceği için söylemiştim. E, Azerbaycan'a geleceğini bilsem tabii ki de öyle bir şey demezdim. E, gene kar-, e, daha önce de yapmıştım Azerbaycan'la e, bir maç. Yine yaptım. Bir kardeş maçı, bir dostluk maçı gene yaptık. E, ben bunlara tabii bu Azerbaycan'la yaptığım ikinci maç. E, iki, ikisinde de hiç şey demedim. Hani azimli, hırslı yok işte parçalayacağız, yeneceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız hiçbir zaman demedim. Demem de. E, Kıbrıs mesela Kıbrıs e, de gelse benim karşıma ülke olarak ona da demem. E, Türkiye'nin A milli takımı da gelse, Türkiye A milli takımı da gelse tabii ki ona hiçbir zaman diyemem. Ama diğer kalan bütün ülkeler için hepsinin e, ırzına geçeceğiz tekrardan. Merak etmeyin. E, bir sıfır galip ayrıldık. E, biraz tabii ki onun şeyi verdi. Moral bozukluğu oldu yani. E, ben dostluk kazansın diye beraberliği bitmesini beklerdim ama Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Durdu durdu son anda golü attı diyelim. Ee, fazla diyecek bir şey yok arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum, buradan Azerbaycanlı dostlarıma, abilerime, kardeşlerime hepsine selam olsun. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Dostça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.